Şimdi herkese merhaba arkadaşlar.
Sanki bu konuşuyor.
Hello. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir alışveriş şeysi yapacağız, videosu. Bugün yanımda kardeşim var. Merhaba Demet'e.
Merhaba.
Evet. Bu benim kardeşim. Ben de bildiğiniz üzere Eylül'üm. Ay. Bir durur musun kardeş? Bugün bize eşlik eden
Bir Abuzittin kıllı bacak var.
<laughs> Abuzittin kıllı bacak. Bugün arkadaşlar market alışverişi. Allah. Yemek sepetinden böyle yemekler, aman abur cuburlar söyledik ve hiç bilmediğimiz şeylerden söyledim.
Eskiden bildiğimiz şeylerden yapıyordu. Şimdi daha da farklı.
Evet, şimdi bilmediğim şeyden aldım. İsterseniz birinci ürünle başlayalım. Bu arada Mete bilmiyor. Ben söyledim hepsini. Mete bilmiyor yani, haberi yok.
Ben bakmadım.
Evet.
Keşke baksaydım.
Benim şimdi alırken çok merak ettiğim bir şey var. <laughs> Bu. Evet. Sıvı şeker. Tutti frutti.
Sıvı şeker nereden çıktı be?
Şöyle yapıyorlar ya Mete. <laughs> Netlemek için. Sıvı şeker. Futbol kabında yapmışlar. Şimdi burayı açıyoruz sanırım. Bu ne? O
Aa, pirit. Aa, pirit. Pirit yiyeceğiz.
Kol altına sürülen şey gibi. Bu mu yani? Sıktıkça bir dakika.
Pirit.
Evet arkadaşlar, bu böyle. Yalayacağız büyük bir ihtimalle. Bak çıkmış. Bir dakika.
Ben de yapsana. Ben tadına bakamadım.
Ben de diğer tadına bak. Evet, tattık şu anda.
Güzel.
Sevdin mi cidden? Onu bu arada şöyle sıkarak yapacaksın.
Yerim ben bunu.
Bakın. Şöyle sıkacaksınız, çıkacak.
Yerim ben bunu, güzel.
Kardeşim beğendin mi cidden bunu? Tadı berbat ötesi. Bu ne? İğrenç, cidden çok kötü. Bir dakika, biraz daha bakacağım.
Güzel.
İğrenç. Almayın.
Ver ben yalayayım.
Tamam sonrasında. Yıkarız öyle ya. Allah.
Değişik.
Bunu almayın. Koyalım o zaman. Yani
Birinci numara. Çok kötü.
sen sevdin ama. Çok kötü deme. Şöyle arka plan olarak dursun.
Sonra da ekşi bir şey geliyor.
Tamam. Şimdi sıradaki ürün ne olsun? Bence bir içecek olsun.
İçecek de mi söyledin?
Sıcakmış biraz ama.
Bakayım.
Smoothie. Dimes.
Commercial use.
Bunu çok merak ediyorum. Hadi içelim. Şimdi dur, ilk önce ben
Nasıl içeceğiz? Sen ağzına dök.
bunu çalkalayacağız mı? Yok. İçelim bakalım.
Ben de içeyim.
Oha güzel. Hadi içine bırakma.
Mesela önünde dutlu şeyler var.
Bir dakika rengini göstereyim. Çok güzel bir rengi var. Görünüyor mu? Allah. Çok gözüktü. Bu arada biraz katı.
İçinde noktacık gibi bir şeyler var.
Hı hı. Tamam. Bunu beğendin mi?
Güzel.
Beğendin mi kötü mü? Doğruyu söyle yani.
Güzel.
Kötüyse de bir şey.
Güzel.
Evet. Bunu ikimiz de beğendik ama biraz fazla ekşi geldi bana. Ama yine de güzel.
Dut.
Bunu alabilirsiniz.
Dutlu yapılmış.
Bunu bu arada soğuk için bence ya. Sıcak çok güzel olmadı.
Belki ondan kötü.
Sıradaki hepsini yiyemeyeceğiz sanırım arkadaşlar ama bazılarını açıp yeriz.
Ney? Bakalım. Jelibon mu?
Hiç yemediğim bir jelibon. Sen de yemedin bundan değil mi?
Dolgulu mu içi?
Değil mi Mete? Hiç yemedim bundan.
Dolgulu mu içi?
Bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar bir değişik geldi. Hemen aldım. Açalım o zaman. İçi şöyle bakın. Hemen bir tane sarıdan alacağım.
Bakayım. Ben de
Gummy bear. Ayıcık.
orange.
Aa, çok yumuşak.
Ha, bana da sonra.
Çok yumuşak. Anında kopuyor.
Güzel içi dolgulu.
Şu şey
Ay şöyle kargalı gibi bir şey.
<laughs>
Ay papağan kargalı.
Hello, how are you? I am under the water.
Arkadaşlar bu güzel ama yani biraz bize değişik geldi.
Değişik.
Yani işte yani biraz ağır ve çok yumuşak olması benim çok hoşuma gitmedi. 10 üzerinden 6 veriyorum.
Ben onun üzerinden 5,5.
Şimdi biz sakızla devam edelim. Sakız aldım.
Abi.
Arkadaşlar milkshake'li sakız.
Hayda.
Milkshake'li. Tamam şimdi dur bekle bakalım.
Abi fislerden kapağı gibi.
Ya, tamam ben ne bekliyorum?
Abi fisler gibi.
Al bir tane. Böyle.
Aynı rengi.
Kokusu da yani <laughs> benziyor. Tamam yiyoruz.
İlk başta sert gibi dağılıyor ağzımda.
Şuna koyalım. Yapma. Yok. Bunun aroması bir farklıymış.
Değişik.
Ama yani çilekli Big Bubble gibi yani. Çok da bir farkı yok.
He. İçine bir şey katılmış.
Ve buna 5 lira falan verdim.
Evet.
5-6. Normal Big Bubble alın ya. Onlar 3 lira daha ucuz yani. Ve daha güzel bence.
Güzel, normal sakız yani. Sakız yani. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Ya 8 8.
Ben çıkartacağım.
Kaç veriyorsun sen?
Onu mu?
Hı hı.
10 üzerinden 7,5 8.
7,5 verdi bu abimiz. Tamam.
Hayır, 7,5 8 gibi.
Sıradaki.
Şimdi de donut çıkardı çocuk.
Bundan hiç yemedim. Çok güzel duruyor.
Ya ben donut sevmiyorum
Created with free version for non-commercial use.
Ama hayır Mete, bu başka marka.
ki. En son yedim sonra midem bozuldu.
O çok kötüydü. O iğrençti. Açtım şimdi bir dakika. Size hemen göstermem lazım. Çıkartıp. Allah, parçalandı ya. Git ya. Bak.
Aa, içi çilek dolgulu sanırım. Ben de. Güzel. Bunu beğendim.
Oha. Çok hoş değil mi? Allah.
Ben buna 10 üzerinden 9 veririm.
Niye on değil? Niye on değil?
<laughs>
Cevap veremiyor. Gurme ya kendisi.
10 üzerinden 9.
Neyse tamam. Bundan sonra şey yaparız. Sıradaki biraz tuzlu yiyelim değil mi? Tuzlu bir şey geldi.
Kraker be.
Çoğunluk olarak şey. Bunu çok şey yaptım ya, değişik.
Crispy ketçap mayonez. Ben buna ilk başta baktım biraz gördüm.
Yedin mi? Hiç yedin mi?
Bakmadım da ucundan şu kadar baktım. Hayır yemedim ama böyle bir şey gördüm.
Crispy ketçap ve mayonezle. Bakalım cidden ketçap mayonez tadı alacak mıyız?
Created with free version for non-commercial use.
Bence almayacağız çünkü bir şeyler alıyorum. Crispy'nin bir şeyini alıyorum. Mesela
Bir şeyini.
arkadaşım acılı lime'lı almış. Limonlu. Limonun hiç tadı gelmiyor.
Bakın şimdi şöyle normal bir böyle tadı.
Normal. Normal.
Bir dakika.
Peynir tadı gibi. Peynirli mi?
Az bir şey ketçap tadı geliyor. Mayonez tadı da var.
Yok.
Var.
Ben ikisini de tadamadım.
Ama bence arkadaşlar tadı güzel yani. Ben beğendim.
Normal.
Şimdiki Bize tuzlu gelsin değil mi?
Hı?
Bu sefer acılı bir şey gelsin.
Oha.
Çerezza'nın acılı.
Acılı acı baharatlı.
Evet,
Kardeşim bir de acı baharat eklemişsiniz.
şöyle bir görüntüyü
Değişik.
bekle.
Değişik görünüyor.
Bakalım acı mı?
Yo.
Evet cidden acı.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır, birazdan geliyor bak. Geldi mi biraz?
He, biraz geliyor.
O evet yakıyor. Çoğunluk olarak ama ekşi. Oo, acıymış değil mi?
10 tane falan yerseniz bitersiniz.
Şu an bak ilk yediğinizde asla gelmiyor. Sonra <laughs>
Geliyor.
ama aromasını çok beğendim. Çok güzel.
Evet.
<laughs> Bunu yedim.
Ne?
Kusta böyle küçük çikolatasını. Çok güzel. Cidden çok güzel.
Abla bildiğin şu topçuklardan benziyor.
Aa yok. Anam ben böyle yemedim. Ben normal böyle düz çikolata halini yedim. Allah.
İçinde ne var?
Evet bu da. Bak.
Patlayan şekerli.
Böyle, ay.
Zaten diyor popçik.
Bakın şimdi arkadaşlar ses gelir mi bilmiyorum da.
Created with free version for non-commercial use.
Sıradaki
Hala bitmiyor be.
pizza. <laughs> Yeni pizza krakeri.
Bunun şöyle küçüğü var.
Evet. Bir. Bak. <laughs> Şuna bakın pizza gibi.
Dilimle kardeşim yiyecek misin? Bana.
Çok iyi. Ve ağızda dağılıyor. Değil mi?
Yumuşak gibi.
Hı hı. Çok güzelmiş bu. Bu arada bisküvi seviyorsanız yani böyle tuzlu falan bir şeyler seviyorsanız ve baharatlı bunu tavsiye ederim.
Bunu alın. Abla yalnız şurada domatesli, biberli
Ya of, ne de onu koymak için koyuyor.
çikolata.
Lion Peanut. Açıyoruz.
Nasıl bir?
Yine de küçük bir parça yiyeceğiz. Oo.
Yok ben yemem.
Oha.
Ben yemem.
Niye?
Ben öyle neydi şunun ismi?
Olsun ye.
İçindeki işi kremeri
Tamam ye, az bir şey vereceğim. Az bir şey vereceğim.
Created with free version for non-commercial
sevmiyorum.
Arkadaşlar için yemen lazım.
use.
Ya sevmiyorum ben bu türlü şeyleri.
Yulaf mı var bunda?
Laf varsa hiç yemem.
Böyle güzel yani. Hepsini at ağzına artık yedin. Güzel ama biraz ağır, değil mi? Çok çikolata, çok şekerli.
Onda 3.
Part 2.
Neden 2 diye sorarsanız şu an elim kopuyor.